Vallahi hayatım ben dayımın değişeceğini hiç düşünmüyorum.
Niye öyle diyorsun ya? Adam kaç yaşına geldi artık.
Hayatım ben de onu diyorum işte. Bir insan yedisinde neyse 70'inde de odur. Ben dayımı bildim bileli böyle.
Saçmalama Orhan. Adam torun torba sahibi oldu artık. Değişir herhalde.
Torun torba demişken bizim de bir bebek işimiz vardı Selin Hanım.
Ay Orhan bir 5 dakika ara ver lütfen, bak bir şey dediğime pişman etme beni.
Ya hayatım ne yapayım ya? Ben küçük küçük Selincikler istiyorum artık. İstiyorum yani.
Ben sende tutuklu kaldım.
Aşkım bak ne olursun bir tane çocuk yapalım. Yani bir tanesine başlarsak gerisi gelecek zaten. Ben baba, mükemmel bir baba olacağım yani. Babayım aslında yani.
Ya sıkılıp bir kenara atarsan?
Ya o ne biçim bir laf ya? Sanki eşyadan bahseder gibi bahsediyorsun.
Vallahi bilemiyorum Orhan. Bazen bana da öyle davranıyorsun. Yani böyle hevesini alıp bir kenara atmış gibi.
Ya sen ne diyorsun hayatım? Hiç öyle şey olur mu? Hayatım? Uzun. Haklısın. Bu iş güç yüzünden seni birazcık ihmal etmiş olabilirim. Ama yani bu hayat benim için de yeni. Ablam bıraktı işi. Abin bıraktı. Yok şirketidir, ihalesidir. Her şey üstüme kaldı yani. Çok zorlanıyorum. Tamam, senden de özür dilerim. Evet biraz ihmal ettim. Ama hatırlasana, bu işi de sen istedin diye kabul ettim. Yani ikimizin mutluluğu için yapıyorum bunu. Tamam bak. Bundan sonra yani sen istemediğin sürece çocuk mevzusunu açmak yok. Tamam.
Ya ben şimdi istiyorum şapşal.
Neyi?
Ya ben sana şaka yaptım ama sen ciddiye aldın.
Şaka mı yaptın? O sistemlerin falan her şey şaka mıydı yani?
Yo, yo. Yani ihmal edildiğim konusunda çok ciddiydim. Ama bebek konusunda değildim.
Ben seni hiç ihmal etmem. Çocuğumuzu hiç ihmal etmem.
Ne yapalım o zaman?
Ne yapalım?
Sen istiyorsun. Ben istiyorum.
Çocuk.
Ne yapacağız?
Çocuk yapacağız.
Ay Orhan!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.